Herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta çok ilginç bir oyun oynayacağız. Oynayacağımız oyun içinde Roblox oyunu yapacağız. Oyunumuzu geliştirip para kazanacağız ve ünlü olacağız. Videoya geçmeden önce bana abone olursanız çok sevinirim. Umarım abone olanların bütün dilekleri gerçekleşir. Hazırsanız oyuna geçelim.
Enes sonunda benim başıma kötü bir şeyler gelmeyen güzel bir oyun buldun ya. Vallahi tebrik ediyorum seni.
Evet Efe, bugün başına hiç kötü bir şey gelmeyecek. Süper oyunlar yaparak para kazanacağız ve ünlü olacağız.
Hadi o zaman bir an önce başlayalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle evlerin arasındayız. Bu da bizim evimiz ya da ofisimiz gibi bir şey. Ne oluyor bir saniye arkadaşlar, bandın üstüne çıktım yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, evimizi aldık, yani ofisimizi. Ana bunlar kim? Konuşmak istiyorduk ve kararımızı verdik. Bunun için üzgünüm. Her zaman paramızı Roblox oyunları yaratarak harcamaktan bıktık ve yorulduk. Oyunların her zaman başarısız olur ve kimse onları zaten sevmez diyor.
Bana niye güvenmiyorsunuz ya? Bunu nasıl bana söyleyebilirsiniz?
Yanıldığınızı kanıtlayacağım ve şimdiye kadar yaşamış rich ve famous Roblox geliştiricilerinden en iyisi olacağım dedi galiba. Sonunu tam olarak okuyamadım. Yani zengin ve ünlü olacağım diyor Efe arkadaşlar.
Enes hani başımıza kötü bir şey gelmiyordu ya. Annem babam senin yüzünden beni evlatlıktan reddetti.
Kardeşim bir problem yok, ben varım burada. Zengin ve ünlü olunca ayağımıza gelecekler, rahat ol.
Öyle mi diyorsun? Enes para için geleceklerse hiç gelmesinler ya.
Yani sen de haklısın. Neyse, daha fazla oyalanmadan oyunumuza başlayalım. Şu anda bir kuruşumuz dahi yok. Boşluğu temizle diyor. Burayı temizleyince bize para mı verecek? Ana 1 dolar kaybettin diyor. Ama bizim hiç paramız yok. Aa, hediyeler var. Sadece yetişkinler girebiliyormuş buraya. Aile onayı satın al. Aile onayını satın almamız için 20 milyon dolar istiyor. Neyse, şöyle bilgisayarın başına bir oturalım. Hadi bakalım. Bilgisayar da baya bir eski gözüküyor arkadaşlar ya. Tema karanlık ya da 2D. Karanlık diyelim. Korku ya da bilim kurgu. Bilim kurgu olsun. Keşfet ya da bağış. Explore diyeceğim ben. Programlama oyunu. Arkadaşlar kodlar böyle bir sıfırlarla çalışıyor. Karanlık temalı bilim kurgulu keşfetme oyunu. Serbest bırakma oyununu yaptık. 2 dolar kazandık sadece. Neyse, sıkıntı yok. Yavaş yavaş yükseleceğiz. Efe'cim şu anda bir tane hayranın var. O da benim galiba. <laughs> Gördüğünüz gibi sağ tarafta bir tane hayran var. 2 dolar da paramız var. Şimdi yükseltmelere geliyoruz. Yükseltmelerde Wi-Fi'yi yükseltebiliyoruz. Oyunları daha hızlı yüklüyor galiba bu şekilde. Oyun kalitesini artırabiliyoruz. Ve arkadaş bilgisi diyor. Arkadaşlar oyunları daha hızlı serbest bırakır. Şu anlık bu son maddeyi anlamadım ama ben şu 2 dolarlığı alacağım. Çünkü sadece 2 dolarım var. Bakalım ne olacak. Evet, ikinci seviyeye yükseldik. Bir tane daha oyun oluşturuyorum. Bakalım neler olacak. Tema renkli olsun bu sefer. Colorful. Macera ya da komedi. Komedi olsun bakalım bu sefer. Bu sefer donation diyelim. Programlıyoruz oyunu. Evet. Lego Lego üstüne geldi. Serbest bıraktık oyunu. Yani piyasaya sürdük galiba. Arkadaşlar monitörün yanında bir tane not var ve not da şu yazıyor. Kendine dikkat et. Zengin ve ünlü ol. Ve ailenin yanlış olduğunu kanıtla. Motivasyona bak be.
Bilgisayarın arka planında da şey yazıyor. Ben oyun yapmakta çok iyiyim yazıyor. Her yer motivasyon dolu. Şu anda herhangi bir yükseltme yapamıyoruz. Şimdi hızlı hızlı birazcık para kazanıp geliyorum arkadaşlar. 10 dolar biriktirdim. Şimdi birazcık yükseltme yapabilirim bence. Oyun kalitesini bence birazcık artıralım. Bu sayede daha çok para kazanabiliriz bence. 6 dolarımız kaldı. Bir de en alttakini yapacaktım ama paramız yetmedi. En üsttekini yapıyorum. Bakalım şimdi bir oyundan ne kadar kazanacağız. Oyunu oluşturuyorum. Kartoni dedim. Town and City dedim ve anime oyunu olsun. Bakalım kaç para verecek? 3 dolarımız var şu anda. Evet ve bakalım. Aha 3 dolar verdi. Efecim ev leş gibi. Bence şu arka tarafı bir temizleyelim.
Temizlik için bence başkalarına ihtiyacımız var.
Efecim toplamda 6 doların var. Evi de sen temizleyeceksin, oyunu da sen yapacaksın şimdilik. Daha sonra çalışanlar alacağız, merak etme. Evet şimdi evi şöyle paşa paşa bir temizle. Aha ooo. Temizle dedik arkadaşlar, her yer yıkıldı. En iyi dostu işe al diyor. 5 dolarımız var, 3 dolara birisini işe alabiliyoruz. Aha vallahi bedava aldım. Aha geldi. Kardeşim hoş geldin. Bu ne böyle, direkt işe başladı bu.
Efendim çok çalışmam lazım, çok para kazanmamız lazım. Ailenize kendinizi ispatlamanız lazım.
Neyse tamam, sana karışmıyorum. Aha 3 dolar kazandı. Arkadaşlar iyi, ben buna pek karışmayayım. Kendi çapında takılsın.
Enes vallahi işçi aldığımız iyi oldu he.
Efecim arada bir kontrol et, uyumasın falan. Vallahi sıkıntı olur ha.
Sen rahat ol, o iş bende Enes.
Arkadaşlar 9 dolara bir tane daha arkadaş tutabiliyormuşuz. 14 dolarımız var. Hızlıca şöyle bir arkadaş daha tutalım. Ana bu ne arkadaşlar? Bunlar bizde ekli olan insanlar mı acaba? Otomatik olarak o şekilde geliyor olabilir mi? Belki olabilir. Arkadaşlar iki kişi bizim için oyunlar yapıyor şu an. Arkadaş hediyeler 5 hayran diyor. Aha 5 tane hayran mı kazandık? Güzel. 25 hayran diyor. Pardon arkadaşlar ya. 5 tane hayranımız olduğunda buradaki böyle ödülleri alabiliyoruz. 25 tane hayranımız olduğunda buradaki ödülü de alabileceğiz. 30 dolar biriktiğinde burayı genişletebiliyoruz. Bence biz de birazcık çalışalım. Para biriktirmemiz lazım. Yükseltmeleri falan da yapmamız lazım. Hatta şöyle hızlıca bence bir yükseltme yapalım. Oo, bayağı para harcadık ama değecek. Rahat olun. Bu sonuncu maddeyi de anladım. Arkadaş bilgisi diyor ya. Bu arkadaşlar bizim çalışanlarımız yani. Artık bizim için daha hızlı oyun üretebilecekler. Yani daha hızlı para kazanacağız. Güzel güzel. Hızlıca biz de birazcık oyun yapalım. Bakalım bir oyundan ne kadar kazanacağız. En son 3 dolar kazanıyorduk. Şimdi kaç dolar kazanacağız? Programlanıyor oyun. Bitmek üzere. Evet, kaç para verdi? Hah, 5 dolar verdi. 3 dolardan 5 dolara çıktı. Güzel gelişme. Bu arada 25 tane hayranımız oldu. Buradaki ödülü de alalım. Aa, ne geldi buraya? Arkadaşlar ben bu karpuzu bir yerden tanıyorum. Benim bir tane abonem de böyle giyiniyor. <laughs>
Oh Enes, biraz dinleneyim şurada, çok yoruldum ya.
Efecim toplamda 63 dolar kazandık sadece. Ne ara yoruldun ya?
Enes, ben artık hayranlar olan bir insanım. Bence bana karışma.
Efecim toplamda 33 tane hayranın var. Niye böyle havalara girdin erkenden ya? Kalkıp çalışman lazım çabuk.
Uf tamam ya, çalışacağım.
Arkadaşlar oyunda hızlı koşma Game Pass'i var. 39 Robux'a. Koşmayı niye Robux'a satıyorlar anlamış değilim. Evet oyunumuz bitmiş. Bir 5 dolar daha aldık. 98 dolarımız oldu. Bu arada oyunda Rebirth sistemi de var ha. 500 bin dolar kazandığımızda Rebirth atabiliriz. Ama henüz 103 dolarımız var. Şöyle birazcık daha yükseltme yapalım. Bakalım 5 dolardan ne kadar fazla kazanacağız. Ve hemen kontrol ediyorum. 8 dolar. Arkadaşlar yavaş yavaş harbiden zengin olacağız galiba.
Enes, bu çalışanları iyi ki işe aldık ya. Ne güzel çalışıyorlar. Bizim için sürekli oyun üretiyorlar.
Efecim, sana kötü bir haberim var.
Ne kötü haberi ya. Her şey yolunda gidiyor.
Pek de yolunda gittiği söylenemez. Arkandaki çalışana bir bak istersen.
Enes, bu adam burada uyuyor.
Şimdi onu öyle bir uyandıracağım ki iyi izle.
Kalk!
Efecim o nasıl bir bağırmaktı ya. Vallahi adam 3 gün uyuyamaz artık. <laughs>
Para veriyorsam çalışacaklar, tamam mı?
Tamam sakin ol. 3 dolar verdin adamlara toplamda. Bence arada bir uyuyabilirler. Aha adam 8 dolar kazandı. 3 dolara işe aldığımız adam 8 dolar kazandı. <laughs> Gerçekten ilginç. Bu arada artık menajeri işe alabiliriz. Hemen şöyle şunun üstüne geliyorum. Aha geldi menajer. Kardeşim hoş geldin. Ana menajer gibi menajere. Dişleri falan parıldıyor adamın. Artık bizim yerimize herhalde bu işçileri kontrol eder diye düşünüyorum. Bu arada evi genişletebiliyoruz. Aha. Oo ne oldu? Evin bahçesi var artık. Dışarıda mı çalışacaklar? Kar yağıyor be. Neyse parayı bir biriktirelim görürüz. Oyun alanı falan yapabiliyoruz buraya. Oo değişik şeyler var ha. Çiçekler falan koyabiliyoruz. Güzel güzel. 11.000 hayranda buraya disco ışıkları koyuyoruz. Ne alaka ya? <laughs> Yükseltmeleri yapmayı unutmayalım. Şöyle hemen yükseltelim. Ve oyun yapmaya devam. Arkadaşlar bu arada AFK bir şekilde oyun yapmanın yolunu buldum. Mouse'u tam şuraya getiriyorsunuz ve auto clicker'ı açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kendiliğinden oyunu oluşturuyor ve yayınlıyor. Hadi yine iyiyiz arkadaşlar, vallahi rahat rahat para kasabileceğiz. 135 dolarımız birikti. 143 oldu. Çalışanlar da iyi çalışıyor he. Sanırım menajer almakla iyi ettik. Arkadaşlar 271 dolar para birikti. Şöyle bir bakalım evde alınabilecek bir şeyler var mı acaba? Bir tane daha arkadaş tutuyoruz ve artık dışarıda da bir tane arkadaşımız var ve bizim için oyunlar üretiyor.
Enes, adam soğuktan zatürre olacak ya. Karda kışta çalıştırılır mı hiç?
Vallahi Efe'cim ben de anlamadım ama başka yer yok, ne yapalım? 3000 dolara buraya müdür alabiliyoruz. Aha buraya bir tane de arkadaş alabiliyoruz. Aa güzel. Dışarıda iki kişi var. Ama bunların uyumaması lazım. İçerideki menajer buraya bakmıyor. Bu soğuk havada nasıl uyurlar ben de bilmiyorum zaten. Muhtemelen uyumazlar. 260 dolar biriktirdiğimizde 5. arkadaşı alabiliyoruz. Buranın üzerini kapatmamız lazım ya. Bu soğukta ne yapacaklar bunlar? İçeridekiler bayağı torpilli. Dışarıdakilere daha fazla para ödedik. İçeridekileri 3 dolara aldık. Neyse yapacak bir şey yok.
103 tane hayranımız oldu. Yavaş yavaş yükseliyoruz arkadaşlar. Ben de hızlı hızlı oyun yapmaya devam edeceğim. Ondan önce şuradaki yükseltmelere de bir bakalım. Bunları da yükseltelim. Bence en önemlisi şu alttaki ikisi. İşçileri hızlandırıyoruz. Böylelikle daha çok para kazanabiliyoruz. Oyun yapmaya devam ki. Arkadaşlar 1000 dolardan fazla paramız oldu. 11 dolar kazanıyoruz oyun başı. Birazcık yükseltme yapacağım. Hop hop hop. Hepsini yükseltebiliyorum. 561 dolarım kaldı. Yine bayağı param var. Şimdi dışarı gideceğim. Bakalım yeni işçi alabiliyor muyuz? Bir de dışarıdakiler uyudu mu acaba? Aha, uyumamış. Helal be. Vallahi helal. Evet, bir arkadaş daha alıyoruz ve 3 tane çalışanımız oldu. 6. arkadaşı da alabiliyoruz. 3000 dolar biriktirirsek müdür de alabiliyoruz.
Enes biz yokken uyumamışlar, bizim gözümüzün önünde uyuyorlar. Şunlara bak ya.
Vay terbiyesizler. Bağır bakalım.
Aa!
Efeciğim tamam, çok fazla bağırma yine sen. Şimdi biraz daha para kazanacağız ve müdür ve yeni işçi alacağız. 213 tane hayranımız oldu bu arada. Gerçekten çok hızlı yükseliyoruz. Hele şu autoclick taktiği var ya, beni öyle bir rahatlattı ki arkadaşlar. Hop böyle açıyoruz, kendiliğinden oyun yapıyor. Arkadaşlar kasıldık kasıldık, 10.000 dolar para biriktirdik. Valla işçileri hiç kontrol etmedim, muhtemelen hepsi uyudu. Yani içeridekiler uyuyamaz da dışarıdakiler muhtemelen uyudu. Bakalım kaç para kazanacağız şimdi. 15 dolar geldi. 10.141 dolarımız var. Dışarıya çıkıp müdür ve yeni çalışanlar alacağım. Şöyle bir çıkalım. Aha, buradakiler uyumuyor zaten, müdür var. Ama dışarıdakiler hepsi uyumuş. Kalın lan. <laughs> Arkadaşlar ya, başlarında birisinin durması lazım. O yüzden müdürü alıyorum. Aha, müdürümüz bir hanımefendi.
Merak etmeyin, bana güvenebilirsiniz.
Sana sonuna kadar güveniyoruz. Sıkıntı yok. Bunları kontrol et, uyumasınlar. 700 dolara bir işçi daha aldık. 1500 dolara bir tane daha aldık. Geriye 4961 dolarımız kaldı. Şimdi bence bu parayla birazcık yükseltmeler yapalım. 220 dolar buna verdim. 222 dolar buna verdim. 549 dolar buna verdim. 980 dolar tekrar verdim. 350 dolar bir daha verdim. 390 dolar bir daha verdim. 1577 dolar yine buna verdim. Arkadaşlar harca harca bitmiyor. 517 dolar da buna verdim. Arkadaşlar bakalım şimdi saniyede ne kadar gelecek? 229 diyor. Dakikada 229 dolar mı geliyor? Anlamadım. Arkadaşlar vallahi burası internet kafeye döndü ha. <laughs> Ama herkes masa üstünde. Hani geliştirme ekranı nerede? Keşke öyle yapsalardı. Böyle hareket etseydi güzel olurdu. Ama tabii ki oyun yapıyorlar yani, o konuda sıkıntı yok. Bir de başkalarının evine bakalım mı arkadaşlar, neler yapmışlar. Arkadaşlar daha 2 tane çalışanı var. Dışarıya bakıyorum. Oo, 2, 3, 4, 5, 6 çalışanı var. Bu uyuyor. Ana, kaldırdım bunları.
Başkalarının uyuyan çalışanlarını da kaldırabiliyoruz. Arkadaşlar kesintisiz bir şekilde para kazanmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi 14.000 hatta neredeyse 15.000 dolar para birikti. Her oyundan bakalım ne kadar para kazanıyorum. Pek dikkat etmedim. Bakıyoruz 28 dolar. Arkadaşlar 2 dolarla başlamıştık hatırlıyorsanız. Artık her oyundan 28 dolar para kazanıyoruz. Ve bizim için çalışan bir sürü arkadaşımız var burada. 1403 tane de hayranım oldu. Artık yeni bir işçi alabiliriz. Ve hatta bir tane daha alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada 4 tane var. Burada 3 tane var. Toplamda dışarıda 7 tane var. Ve içeride 2 tane var. Toplamda 9. 20 milyon dolar biriktirdiğimizde aile onayı satın alıyoruz. Ondan sonra neler oluyor bilmiyorum. Şu anda 3900 dolarımız var. Yükseltmelerimizi yapmaya devam ediyoruz. 316 dolar param kaldı. Gerçekten oyun güzel. Kendimizi ailemize ispatlamamız lazım. Eğer oyunu sevdiyseniz oyunun ikinci bölümünü çekerim. Like'larla belli edebilirsiniz bunu. Abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Güle güle.